KOCAELİ Kasaplar Odası Başkanı İsmail Şalgam, İzmit Belediyesi'nin ilçedeki çeşitli mahallelerde başlattığı halk et satış noktalarına sert tepki gösterdi. İzmitli kasap esnafları adına açıklama yapan Şalgam, bu uygulamanın yerel esnafı mağdur ettiğini savundu. Şalgam yaptığı açıklamada esnafın sadece kendi geçimini değil, ailelerinin ve yanında çalışan kişilerin de sorumluluğunu taşıdığını vurguladı. Saç sakal tıraşına zam geldi diye berber dükkanı mı açıyorsunuz? Tatlı fiyatları arttı diye pastane mi açıyorsunuz? Sizin politikanız sadece et alıp satmak mı? Üretimi ve üreticiyi desteklemeyi hiç düşünmüyor musunuz? Diyerek İzmit Belediyesi'ne sorular yöneltti. Kasap esnafının sadece et değil, kira, maaş, vergi ve fatura gibi ağır giderlerle de boğuştuğunu belirten Şalgam, halk et satış noktalarında bu giderler yok. Esnaf artık nefes alamıyor, kiralarını bile ödeyemiyor diyerek tepki gösterdi. Son olarak gerçek sosyal belediyecilik anlayışına da değinen Şalgam, sosyal belediyecilik ucuz et satışıyla esnafı ezmek değil, ihtiyaç sahibi aileleri tespit edip evlerine ücretsiz et ulaştırmak diyerek sözlerini tamamladı.